Mehmet!
Ne yapıyorsun oğlum? Gelsene şuraya.
Video başladı video.
Video başladı.
Dur oğlum, adama selam veriyoruz.
Mami başladı hayır.
Başladı mı?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Altışar kanalına hoş geldiniz.
Altışar kanalına hoş geldiniz.
Ben Sercan.
Ben
Bugün Tekirdağ'dayız ve topu en uzağa fırlatma challenge yapacağız ve kaybedenin sonunda büyük bir ceza var.
Biraz duygusuz oldu kanka. Aynen. Büyük bir ceza var.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Çok büyük bir ceza.
Gelsene oğlum buraya. Allah! Amına koydum onu.
Bak. Yemin ediyorum bak şurada izi var, izi. İzi kaldı.
3. Arkadaşlar videoda gördüğünüz üzere zaten ben şu kısmı attım. Bu Denyo'da zaten hemen şuraya bir yere attı. Kısma hemen şuraya. Kameraman arkadaşımız şimdi çekiyor. Halbuki çekiyor ama tam şu kovanın olduğu kısımlara bir yere attı. İşte ben de şu ileri kısımlara bayağı bir gitti. Yani yenilen şöyle çevirelim bu arkadaşımız. Osas yenildi yani.
Bir tane oynasaydım aslında yenebilirdim.
Yani
Mehmet gitti, ona üzülüyorum. Bak ne oldu Mehmet. <laughs> Arkadaşlar cezamızı söyleyelim şimdi size.
öyle.
Cezamız çok büyük.
Cezamız şu gördüğünüz suya ilk.
Aa şu gördüğünüz var Mehmet'in gittiği su. Gir gir. Bak şuraya bak. <laughs> Mehmet gitmiş. Mehmet!
Nerede top nerede?
Mehmet elinde.
Evet.
Mehmet'in peşinden gideceğim.
Hareketler yapma, sikerim ben ya.
Ya.
Oğlum yolun ortasında yapma.
Bana ne oğlum, umurumda mı?
Sendin oğlum resmen çocuğa.
<laughs> Kenetlenme.
No.
Oh, çok soğuk.
Vallahi bugün bayağı bir, yani birazdan o denize girme videosunu çekemedik. Hatta bir dakika, bu kaybetmişti, ilk bu girecekti.
<laughs> Ben gireceğim.
İlk bu girecek, sonra ben gireceğim. Hatta bizim Onur da girecek.
Tofaş geçiyor lan. Ha, Dozer Cooper önde.
Hani bu da bizim ilk vlogumuz.
Aynen. Bu Tekirdağ vlogumuz.
Tekirdağ sıkıntı.
Tekirdağ.
Şöyle çek.
<laughs> Çok güzel. Ve şöyle bir manzaraya da bakın. Abi süper bir yer ya. Efsane ya.
Şimdi Tekirdağ'da sabah çektiğimiz videonun oraya geldik tekrar. Hani bir challenge yapmıştık. Bu topu en uzağa fırlatma challenge'ı.
Aynen.
Yapmıştık bu topu en uzağa fırlatma challenge'ı.
Aynen. Orada göster.
Şimdi cezası neydi? Denize girecektik. Ki giriyoruz.
<laughs> Hadi.
İlk tura girecek tabi.
İlk ben gireceğim.
Hayırlısı bakalım ne olacak.
Hayırlısı.
Bir kar ya.
<laughs> Oğlum direkt soyundu adam. Oğlum bir şey diyeyim mi?
Öldük.
Harbiden.
Çıkart bereyi çıkart.
Strawberry'si mi?
Hazır mısın?
Aaaa! Oğlum araba sıcak ya. Dışarı inince var ya donacağım donacağım bak, yemin ediyorum bak.
Koşacağız, koşacağız. Koşacağız kanka.
Dayılar bizi kesiyor. <laughs> Ne yapıyor bunlar?
Burada kanka sen de dışarı çıkarsın şimdi.
Hani gireceğiz. Bak ben söyleyeyim, kafamı sokmam ha.
Oğlum salak mısın? Daha tam tersi hasta olur.
Aynen, kafayı sokmayacağız. Kafayı da mı sokacağız?
Full gireceksin kanka.
Ya. Oğlum ya.
Şortumuz olmadığı için hani biz böyle,
Şort olmadığı için aynen. Böyle ben direkt pijamayla gireceğim.
ben tabii tight da gireceğim. İçlik. Zaten pijama kanka çekiyorum.
Osurdun mu? <laughs>
Hayır lan.
Hadi hadi.
Kameraman Halit kanka.
Oğlum çok fena. Aa. Bak bu videoyu beğenip paylaşmayı, kanala da abone olmayı unutmayın vallahi. Dur bakayım bir şuraya.
Kanka senden bir şey isteyeceğim, dur dur.
Onun. Kapat kapat kapat. Ne yapıyoruz oğlum? Hadi oğlum hadi.
Arkadan havluları çıkarsana. Bu koş bu.
Oğlum ayağına falan bir şey bakmıyor. Hadi. Ananı sikeyim.
Tuna atla Tuna. Atla.
Bak daha da çok kabarım, daha da çok. 1, 2, 3.
Aaaa!
Atla.
Lan şuna!
Ananı sikeyim.
Evet yine Tuna oyun bozanlık yaptı. Arkadaşlar Tuna.
Run.
Helal olsun. Milli gururumuz.
Oğlum bu ne?
Tuna ne oldu? Giremedin moruk.
Dur Allah'ımı titriyorum dur.
Moruk giremedi.
Oo!
Sercan Bey, sizi tebrik ediyorum.
Daha dururum. Sıcacık var ya, sıcacık.
Sizi tebrik ediyorum. Hadi atla.
4.
Evet Tuna niye giremedin?
Ne?
Niye giremedin?
Şu an duyma yetilerimi kaybettim oğlum. -3 derecede suya mı girilir lan?
Sercan. Sercan helal olsun, kırlangıç koydun kardeşim.
<laughs> Oğlum yer benim ayak.
Dövme kardeşliği.
Çok güzel.
Dövme kardeşliği.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Aa. Arkadaşlar bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bak ne olursunuz. Baga girdim yemin ediyorum bak.
Güzel güzel.
Kaldı. Sakatat iyiydi.
Bir tek ayaklarım uçtu.
Aa benim harbi şu an ama ayaklarımı hissetmiyorum artık.
Kameraman Onur'dan saygılar.
Şu ayaklarımı bir çeksene.
Kes kanka kes.
Zoom yap zoom.
Tırşık buraya böyle.
<laughs> Bu ne oğlum?
Videoda göreceksin.
Oğlum ben.
<laughs>
Oh.
Oh.
Arkadaşlar kusura bakmayın ben giremedim. Dondum. Ama Sercan kardeşim helal olsun sana. Girdi.
Ölüyorum, ölüyorum. Hadi hadi.
Hepinize have a nice day. <laughs> Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.
Sercan oğlum pembelerle bir daha video çekme oğlum.
Kendinize iyi bakın.